Kripto varlıklarda bu hafta gözler Fed'de olacak. Amerikan Merkez Bankası çarşamba günü faiz kararını açıklayacak. Beklenti ise faizin %4,5 seviyesinde sabit tutulması yönünde. Fed Başkanı Jerome Powell faiz kararının açıklanmasının ardından basının karşısına geçecek. Powell'ın burada faiz politikasına dair vereceği mesajlar yakından takip edilecek. Haftanın bir başka önemli gelişmesi ise Beyaz Saray Dijital Varlıklar Çalışma Grubu tarafından hazırlanan kripto raporunun yayımlanması olacak. Çarşamba günü yayımlanacak raporun Amerika Birleşik Devletleri'nde oluşturulması planlanan stratejik Bitcoin rezervi ve ulusal dijital varlık stoğu hakkında ayrıntılar içermesi de bekleniyor. Yoğun bir ekonomik veri takvimiyle geçecek haftada Perşembe günü de çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi beklenecek. Veri, Fed'in çok önem verdiği enflasyon göstergesi olmasıyla önem taşıyor. Aynı gün 600 binden fazla Bitcoin'i bulunan stratejinin bilançosu açıklanacak. Son olarak piyasalar Cuma günü ise Amerika Birleşik Devletleri istihdam verilerine odaklanacak. Kripto dünyasında gönül rahatlığıyla işlem yapmak isterseniz Garanti BBVA Kripto ile birlikte yaparız.